Konteyner kentimiz için gerekli olan eğitim, sağlık, spor, ibadethane ve benzeri sosyal alanlarla birlikte tüm bölümlere özel çamaşırhaneler ve çocuklarımız için oyun alanları oluşturuldu. Konteynerlarımızı yerleştirmeye başladık. Yerleştirmenin tamamlanmasıyla birlikte alanımızın kilitli parke kaplaması yapılarak vatandaşlarımızın kullanımına sunacağız. Konteynerlarımız 21 metrekare olarak WC, lavabo, mutfak detayları düşünülmüş bir şekilde oluşturuldu. Bir ailenin yaşamı için gerekli olan tüm asgari tefrişat içerisinde mevcut olarak depremzede vatandaşlarımıza teslim edilecektir.
Konya Büyükşehir Belediyesi olarak başkanımızın öncülüğünde Hatay ilimizde çalışmalarımız tüm personel ve ekipmanlarımızla devam ediyor. Bu çalışmalar kapsamında Hatay ilimiz için 100 bin metrekarelik alanda 1000 konteynerlik yaşam alanı planladık. Bu plan dahilinde 500 konteynerlik birinci etabımızın hızlı bir şekilde zemin ıslahını gerçekleştirdik. Sonrasında içme suyu, kanalizasyon, enerji nakil ve yağmur suyu drenaj hatlarımızı tamamladık.